Mısır piramitleri ve yeni keşfedilen sır. Mısır'daki ünlü piramitler, yüzyıllardır insanları büyülemiş ve birçok gizemi içinde barındırmıştır. Son zamanlarda yapılan araştırmalar, piramitlerin iç yapıları hakkında ilginç bilgiler ortaya koymuştur. Bilim insanları, piramitlerin içinde uzun, durağan sütunlar keşfetmişlerdir. Bu sütunlar, piramitlerin iç yapısını korumak için özel malzemelerle kaplanmıştır. Bu malzemelerin piramidin gizemli özellikleri hakkında yeni bilgiler sunduğu belirtiliyor. Özellikle bu sütunlar, piramidin içindeki enerjiyi yönlendirmek veya korumak amacıyla tasarlanmış olabilir. Ayrıca, piramidin etrafında bulunan bazı malzemelerin purjun gibi özelliklere sahip olduğu düşünülüyor. Bu, piramidin sadece mezar yapısı olmanın ötesinde, enerjik ve yapısal amaçlarla inşa edildiğini gösteriyor. Araştırmalar hala devam ediyor ve bilim insanları piramitlerin nasıl inşa edildiğini ve gerçek amacını anlamaya çalışıyorlar. Bazı araştırmacılar, piramitlerin yalnızca mumyaların saklandığı yerler değil, aynı zamanda enerjiyi yönlendirme ve uzun süreli saklama amacıyla inşa edilmiş yapılar olduğunu savunuyorlar. Mısır piramitlerinin gizemleri hala tam olarak çözülememiştir. Ancak her yeni keşif, bu büyük yapılarla ilgili daha fazla bilinmeyeni ortaya çıkarmaktadır. Peki, bu sütunlar ve purjun benzeri malzemeler neyi temsil ediyor? Bilim insanları bu soruların cevaplarını bulmak için daha fazla araştırma yapacaklar.